Evet çocuklar, hepinize merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Şimdi sizinle bugün özlemişsinizdir diye etkinlik yapacağız. Bu etkinliğimizde bu şekilde artık normal şartlarda çöpe gidecek materyaller kullanacağız. Artık atık. Artık siz hangisini söylemek isterseniz. Burada portakal kabuğumuzu ve burada da ceviz kabuklarımız var. Bunların ikisini kullanarak sizinle bir tane ağaç yapacağız. Ondan sonra hayvanlar yapacağız. Farklı farklı şeyler yapacağız. Bakalım nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum. Önce hızlı hızlı geçeyim. Siz evde, dediğim gibi videonun her videoda söylediğim gibi siz evde olabildiğince yavaş yavaş yapmaya çalışın. Güzel güzel yavaş yavaş yapmaya çalışın. Ben biraz hızlı yapıyor olabilirim. Üzülmeyin yavaş yaptığınızda kesinlikle. Şimdi hemen hızlıca başlayalım. Bir yandan çizerken bir yandan konuşuruz zaten. Önce çocuklar ağacımızı çiziyoruz. Bir tane ağaç. Artık siz nasıl ağaç çizmek isterseniz o şekilde çizebilirsiniz. Hayalinizdeki, aklınızdaki, gördüğünüz bir ağacı. Bu ağacımız portakal ağacı olacak. Ona göre elinizden geldiğince çizmeye çalışın. Videoyu böyle bu şekilde yan çekiyorum bilerek, daha iyi, daha net şekilde görün diye. Ama illaki elimden göremeyebilirsiniz. Artık idare edin. Önce ağacın kabuğunu çizelim. Şimdi normal şartlarda ağacın kabuğu gri olur. Ondan sonra kahverengi olur, siyah olur. Ama siz kahverengi işini biraz abarttığınız için yeşille çizmenizi isteyeceğim. Normal şartlarda dediğim gibi kahverengi olur. Gerçi yeşil ağaçlar da oluyor ama normal şartlarda kahverengi ağırlıkta. Evet. Şimdi bu şekilde kabuğunu çizdik. Ben burada içlerini boyamayacağım ama siz kesinlikle boyayın çocuklar. Evet. Şimdi dallarına geçtim. Dallarını yapıyorum. Nasılsınız evde? Hayat nasıl? Okulu özlediniz mi?
Daha çok aslında okulda ne yapmayı özlediniz? Biraz da bunu merak ediyorum. Kimler okulda ne yaptığını hatırlıyor? Ne yaptıklarımızı hatırlıyor? Mesela kemiklerimiz vardı. Bunları kimler hatırlıyor? Ondan sonra mevsimleri öğrenmiştik. Biraz saatten bahsetmiştik. Gerçi saat için eğer unutmazsam ayrı bir video çekmek istiyorum sizin için. Tabii veliler de evde öğretirse, siz veliler ön hazırlık yaparsanız daha iyi olur, daha hızlı öğrenirler. Bu şekilde çocuklar dallarını çizebilirsiniz. Ben ağacımı bu şekilde yapıyorum. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tamamen özgürsünüz. Biliyorsunuz ki ben sizi her zaman özgür bırakıyorum. Hayalinizdeki hayalinizi kullanmanızı istiyorum. Hayalinizdeki ağacı çizmenizi istiyorum. Şunu şuraya da bir tane yapalım. Şöyle yapalım. Şimdi ağacın dallarını yaptık. Böyle etrafına da nereden başlayalım? Etrafına da şöyle karman çorman bir şöyle evet. Etrafının yapraklarını da yaptık. Dediğim gibi çocuklar, bunun içini mutlaka boyayın. Güzel güzel. Kuru boyalarınızla yapabilirsiniz. Pastel boyalarınızla yapabilirsiniz. Ama işte portakallarımızı biz bugün portakallarımızı boyamayacağız. Portakallarımızı çocuklar portakal kabuklarından yapacağız. Yani olabildiğince gerçekçi bir etkinlik olacak. Zaten amacım da oydu. Gerçekçi bir etkinlik yapmaktı. Düz boyama şeklinde değil. Şimdi portakal kabuklarını çocuklar yuvarlak yuvarlak keselim. Normal şartlarda bunu böyle bu şekilde bastırınca çıkan şeyleri gördüm ama muhtemelen bunda olmaz. Biz bugün makasımızı kullanalım. Böyle. Böyle bu şekilde kesip kesip kenara ayıralım. Yuvarlak, olabildiğince yuvarlak kesmeye çalışın ki Portakala benzesin. Biliyorsunuz ki portakal yuvarlak şekline, yani daire şekline benzer. Başka neler daireye benziyordu? Hatırlayanlar var mı? Daireye benzeyenler. Mesela gezegenler daire şekline benziyordu. Ondan sonra başka futbol topu, toplar diyelim daha doğrusu. Bakın ceviz kabukları da, cevizin kendisi de daire şekline benziyor. İstediğiniz kadar kesebilirsiniz çocuklar. Evinizde ne kadar varsa. Eğer evinizde portakal yoksa annelerinizi babalarınızı üzmeyin. Onun yerine çizebilirsiniz. Yani illa kabuktan yapacaksınız diye değil. Çizebilirsiniz. Veya başka meyve kabuğundan da yapabilirsiniz. Tercih tamamen sizin. Keşke önceden kesseymişim. Videoyu uzatacak biraz. Bir yandan çocuklar. Evet, bu kadar keseyim. Siz dediğim gibi bütün dalları yapabilirsiniz evde. Şimdi e, malzemelerimi ben tekrar hatırlatayım size. Öncelikle ağaç için kullanacağımız malzemeler kuru boya, yapıştırıcı ve portakal kabuğu. Şimdi bu portakal kabuklarını ağacımızın dallarını, portakal şeklindeki portakal kabuklarını güzel bir şekilde yapıştırıcımızı sürüyoruz ve yapıştırıyoruz. İnanıyorum ki sizin yaptıklarınız benimkinden çok daha güzel olur. Çok daha orijinal, otantik, güzel olur.
Ve dediğim gibi yani istediğiniz gibi istediğiniz şeyden yapabilirsiniz. Yani dediğim evinde portakal olmayan başka meyvelerin kabuklarından yapabilir. Mesela burada saksımız yoktu. Ne yaptık? Yumurtanın kabuğundan saksı yaptık. Ve benim fasulyelerim bu hale geldiler. Büyüdüler. Sizinkileri de merak ediyorum. Bazılarınızınkini gördüm, bazılarınızınkini görmedim. Umarım görmediklerim de bir an önce gösterirler. Evet. Evet çocuklar. Portakal ağaçlarımızı yaptık. Şimdi portakallarımızın bir de neylerini yapalım? Üzerlerindeki yapraklarını yapalım. Yapraklarımızın rengi hangi renkte? Yeşil. Şöyle yapalım. Eğer bu şekilde gözüksün istiyorsanız bu kısmını boyamayabilirsiniz. Hadi size onu da söylemiş olayım tekrardan. Şöyle. Ağaç kabuğunu boyayabilirsiniz sadece. Nasıl yapmak istiyorsanız artık. Bakın. Yani biz bugün çocuklar portakalları çizmek yerine, boyamak yerine ne yaptık? Portakalın kendisini kullanarak, kabuklarını kullanarak bu şekilde portakal ağacı yaptık. Şimdi bir videonun sonuna bakayım.
Çocuklar, ikinci kısmını devam videosunu da çekeceğim. Şimdi bu cevizleri de merak ediyorsunuzdur. Cevizler için de ayrı bir video geliyor. Diğer videoda görüşmek üzere.